Uyumuş galiba. Ay, uyumuş diyorum ve sesli sesli konuşuyorum. Çocuklara bakayım ne yapıyorlarmış. Çocuklar, ne oldu anne? Ne yapıyorsunuz diye bakacaktım. Ee, ne yapıyorsunuz?
Biz boş yapıyorduk.
Tövbe. Neyse çocuklar. Bir de arıyor, ben gideyim. Alo. Efendim bey. Hanım nerede kaldı? Ne zaman geleceksin? Ay doğru. Tamam, şimdi çocuklara haber verip çıkarım. Sen de gel de bizi al.
Tamam, çıkıyorum ben de. Beş dakikaya orada olurum.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Ses de çok garip geldi. Hadi çocuklar hazırlanın, gidiyoruz.
Nereye?
Kızım nereye olabilir? Evet tabii ki.
Ya biraz daha dursak. Evet lütfen biraz daha durun.
Kızım sen demiyor muydun boş yapıyoruz diye? Zaten boş yapıyormuşsunuz, yani sıkılıyorsunuz anlamınıza gelir. Hadi hadi hazırlanın, gidiyoruz. Bir şeyinizi unutmayın.
Üf, gidiyormuşuz. Ben sizi yollayayım. Ben de yollayacağım.
Of of. Neyse hadi o zaman.
Ya beni de bekleyin.
Hah, geldiniz.
Biz de geldik.
Hı? Gelmiş babanız. Hadi çıkalım. Anne telefonunu unuttun ya. Görüşürüz. Görüşürüz. Annem ne yapıyor acaba?
Evet ya, annem ne yapıyor hakikaten?
Gidip bir bakalım gel.
Geliyorum.
Of, öğlen öğlen uyku da tutmadı ki. En iyisi uyumamak. Ay <laughs> ne güzel oldu ev ya. Diyecek bir şey bulamadım. En iyisi.
Anne ne yapıyordun? Uyuyamaya çalıştım da uyuyamadım. Uyku tutmadı. Ehem. Anne. Efendim kızım. Ben ne zaman okula başlayacağım? Yakında başlarsın canım. Anne okul demişken yarın okul var. Bugünlerde de okula gitmedim zaten. Ay doğru, bu işlerden okulunu full unuttuk senin. Of of. Allah bilir ne diyeceksin hocana. Bir şeyler derim ben, bir şeyler uydururum. Ee, ne ee? Kapı çalıyor. Gökçe geri mi geldi acaba? Belki bir şeylerini unutmuşlardır. Hadi gidip bakalım. Sen de kimsin? Tanımadığın kişilere kapıyı niye açıyorsun sen? Ne bileyim, annem falan tanıyor sandım. Beni ne kadar da çabuk unutmuşsun. Ne demek istiyorsun? Şöyle bir hatırlatayım sana. Bundan yıllar yıllar önce seninle en iyi arkadaştık, hatırlamıyor musun? Ç- çıkaramadım. Devamını söylersem hatırlayacağına eminim. Bir gün durumunuz kötüye düşmüştü. Bunları bana anlattığında ise sana o kadar acımıştım ve sana o kadar çok para vermiştim ki sen de durumunu düzenle, düzgünleştirmiştin. Bana sonra paranı ödeyeceğin, benden bana sonra benden alacağın parayı ödeyeceğini söylemiştin. Sonrasında ise evinize gelip paramı istemeye geldiğimde ise evinizde yoktunuz. Taşındığınızı sanmıştım ama evin içinde eşyalarınız duruyordu. Bu evin içinden bahsediyorum. Her neyse. Birkaç gün ardı ardına geldim paramı istemek için ancak evde yoktunuz. Sonrasında annem ve babam taşınacağımızı söyledi. Taşındıktan sonra bir daha evinizi bulamadım. Ancak yemin ettim. Seni bulacağım ve benden aldığın parayı geri alacağıma. İşte o gün bugündür paramı geri almaya geldim. Mormiş, sana demiştim öyle değil mi? Anlattıktan sonra beni hatırlayacağını. Oo, senden aşırı fazla para almıştım ben. Ee, nerede paracıklarım? Mormiş, bana biraz zaman versen. Ben en yakın zamanda o parayı sana vereceğim. Ne? Ne zamanından bahsediyorsun sen? Yıllardır seni aradım. Yıllardır paramı bulmaya çalıştım. Senden daha kötü durumlara düştüm ben. O zamanlar ne kadar para ihtiyacım vardı. Ancak seni bile adını unutmaya başlamıştım. Çünkü seni hiç bulamadım. Yıllar geçti. Sen bir gerekirse diye para biriktirmedin ve benden aldığın o kadar parayı şu an geri veremiyor musun? Şimdi benden vakit mi istiyorsun? Ne diyorsun sen ya? Mormiş, bak çocuklar var. Bağırma böyle. Eğer bana en yakın vakitte demeyeceğim, bugün o parayı vermezsen seni polise vereceğim. Ne?
<laughs> Bunlar da ne böyle? Kim bunlar? Çocuklarım. Oh ne güzel. Şimdi ben çocuklarına soracak vakitte değilim. Paramı istiyorum. Bana bak Mormiş. Şu anda o kadar para yok yanımda, anlıyor musun? Şu anda çocuklar varken bağıramazsın. Sana en yakın vakitte ödeyeceğimi söylüyorum. Çok da umurumda. Şu anda istiyorum o parayı. Almasaydın o zaman benden parayı. Senden almadım, sen bana verdin. Çok da umurumda, ben paramı istiyorum. Bak. Bana sadece birkaç gün ver. Sana o parayı getireceğim. Sadece birkaç gün istiyorum. O birkaç günü veriyorum o zaman. Ancak birkaç günü saniye bile geçerse seni polise vereceğim.
Aa, anne ne oluyor?
Odanıza. Ne diyorsun anne? Anlatsana bize. Odanıza dedim. Şimdi ne yapacağım ben?
Abla ne oluyor?
Yok bir şey kardeşim.
Abla, abla ben o anda sağır değildim. Olanları duydum ve çoğunluğunu anladım.
O zaman neden soruyorsun?
Ya neden kızıyorsun?
Oh tamam. Bu işe bir çözüm bulmalıyız.
Evet.
Hadi şimdi uyuyalım, sabah düşünürüz.
Tamam.
Ertesi gün. Ne güzel bir gün. La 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 la. Okul vardı. Saat kaç? Olamaz. on dakikaya kadar servis gelecek. Nasıl yetiştireceğim ben? Çantamı bile hazırlamadım. Zorunlu olarak kahvaltı yapmadan çıkacağım. Of. Ya çantam. Gelsene. Hemen çıkmam lazım. Servis geliyor. Oh, oh, oh yetiştim. Kapıyı kapatmadım. Hmm. Sanki bir şey unutmuş gibiyim.
Okul. Of, kesin geç kaldım. Şöyle alayım. A- anne? Baba bayıldı mı? Ya- yoksa öldü mü? Hayır. Nabzı atıyor. Nefes de alıyor. Kesin burada uyudu. <laughs> Tek açıklama bu. Garip olan neden burada uyudu? Of, okulu unutuyorum ya. Of, eh. Ay, ne oluyor? Ha. Ah, korktum. Ne yapacağım? Bir dakika ya, ben burada mı uyumuşum? Of, belim de ağrıyor. En iyisi odama gidip biraz daha uyumak. Saat öğlenin ikisi olunca.
Anne anlamadım ben bunu ya. Bak çeviriyorum. Çok da rahat ve güzel çevriliyor. Hiçbir şey olmuyor geri. Ya bu nasıl bir alettir ya?
Ben de anlamadım ki.
Yarım saattir şununla uğraşıyorum.
Yoksa o geldiyse? O konu hakkında hiç düşünmedim bile bu saate kadar.
Kapıyı açayım bari.
Kızım dur, kapıyı açma.
Ne oldu anne?
Ee, şey...
Anne ama kapı çalıyor. Kapıdaki bekliyor. O güneş altında.
Ya oysa kapıyı açmadığım için iyice sinirlenir. Ne yapsam?
Ya anne ben açıyorum ya. Abla.
Abla mı?
Uh, ya niye açmıyorsunuz yarım saattir?
Ee, çaldığını duymadık. Tövbe. Ben odama gidiyorum. Üf, gelsene. Anne.
Allah Allah, ne oldu şu anneme?
Abla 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 abla. Ya niye bla bla diyorsun yarım saattir? Abla sen de yeter ha, her şeye yarım saattir yarım saattir diyorsun. Şurada bir dakika olmadı, yarım saattir diyorsun ya. Maşallah matematiği de iyiymiş. Ne diyorsan da okulda çok yoruldum, yatacağım biraz.
İki şey söyleyeceğim, sonra da giderim Allah Allah. Birincisi anne, annem dedi ya şey diye, duymadık diye.
Ee, ne olmuş bunda? Aslında biz oturma odasındaydık. Çok da rahat duyduk. Niye açmadınız o zaman?
Ben tam kapıyı açacakken annem dedi. Kızım dur kapıyı açma diye bağırdı.
Hı? Ne olduğunu bilmiyorum.
Başka ne oldu? İkincisi de hani biz şeye düşünecektik o adam için. Hı hı. Aa, bir dakika. Kardeşim galiba olayı çözdüm gibi. Ne oldu ne oldu? Bence kapıyı açma dem- demesinin sebebi o dün gelen adam. Beni o sanmış olabilir. O yüzden de korkmuş olabilir. Aa evet. Ama hala o durumu düşünemedik bir şey. Abla benim aklıma, aklıma bir şey geldi. Nedir? Hani biz yarışma yapmıştık ya. Ha şu birinci bölümde olan diyorsun. Ablam. Siz beni duymadınız, sen de öyle. Her neyse devam. Ee, işte o yarışmada yaptığım, kazandığımız madalyonları anneme verelim. Annem de paraya çevirir, o adama verir. Evet. Hay aklında bir yaşa kardeşim. Hadi o madalyonları verelim. Devam etmeyecek. <laughs> Şaka şaka devam edecek.